Ek iş yapan kaptan yorgun düştü. Dalgınlıkla yaptığı hata kazaya neden oldu. Hadi bakalım.
Pilotlar 33.000 fitte seyrederken aldıkları yanlış bir karar irtifa kaybetmelerine neden oldu. Yaptıkları bu hata ufak gibi görünse de kokpitte büyük bir panik havası oluşturdu. Yolcuların ise yaşananlardan haberi yoktu. Sorunun tespitini en kısa sürede doğru şekilde yapmaları hayati öneme sahipti. Havacılık sektöründe unutulmayan olaylar arasına giren Batı Karayip Hava Yolları 708 sefer sayılı uçuşun hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Görüşürüz Jangjun. Aleykümselam, hoş geldin Lenaria. Skyline Ebru abone olmuş. Skytix abone olmuş. Polatcan abone olmuş, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Ay çok kötü bu. İzleyelim. Spoiler vermeyin. Vay vay vay, yeni intro ha.
Çok uzak olmayan bir tarihe 15 Ağustos 2005'e bir pazartesi gününe gidelim.
Aa, yakın tarih la.
Birkaç tatil acentesi toplanıp sürekli yaptıkları organizasyonlardan birini düzenleyecekti.
Yani yakın tarih değil, 20 yıl olmuş.
Yapacakları organizasyona göre Karayip Denizi'ne kıyısı olan Orta Amerika ülkesi Panama'dan yakınlarındaki bir tatil adası Martinik'e uçuş gerçekleştireceklerdi.
Tamam.
Martinik neredeyse yıl boyu yüksek sıcaklıklarda olan Fransa himayesindeki bir tatil adasıydı
Ne güzel bir yermiş lan burası.
ve turistlerin de uğrak noktalarından biriydi. Acentelerin düzenlediği bu tip uçuşlara havacılıkta charter uçuş adı verilmektedir. Bu seyahat acenteleri turistlerin taşımacılığı için bölgesel bir havayolu şirketi olan Batı Karayip Hava Yolları ile anlaşmıştı.
Charter.
Planlanana göre Batı Karayip Hava Yolları uçağı turistleri alıp Panama'dan Martinik'e taşıyacaktı. Tabi her şey yolunda gitseydi. Filosunda MD-81 ve 82 uçaklarını bulunduran Kolombiyalı şirket kendi içinde sorunlara sahipti. Şirketin sorunlarına videonun ilerleyen dakikalarında tekrardan değineceğiz.
Allah Allah.
Olması gerekenden fazla ağırlıkta uçak yüklemeleri ve uçuş ekibinin aşan görev saatleriyle iflasa yaklaşan şirketin adı oldukça kötüye çıkmıştı.
Ya ben bu firmaları da bir çözemedim abi. Bu para kazanacağız diye insan hayatını niye riske atıyorlar yani? Saçma sapan bir şeyler yapacağız diye. Anladın mı? Bir yerden kısacağız edeceğiz diye en yapılmaması gereken şeyi yapıyorlar ya.
Şirketteki 3 MD-80 uçağının ikisinin ağır bakıma ihtiyacı olduğu için yere çekilmişti. Şirket bakım maliyetlerini karşılayamadığı için uçaklar uçamıyor haldeydi. Fakat tatile gitmek için gelen turistlerin şirketin finansal durumundan haberi yoktu.
Allah Allah.
Yolcular gece geç saatlerde gerçekleştirecekleri uçuş için Tocumen Uluslararası Havalimanı'na vardı. 152 yolcu uçağa bindi. İkisi pilot, 6'sı kabin memuru olan Kolombiyalı 8 uçuş ekibiyle birlikte toplamda 160 kişi uçuşu gerçekleştirecekti.
160 kişi.
Kaptan pilot koltuğunda toplamda 6000 saate yakın uçuş tecrübesine sahip 40 yaşındaki kaptan Omar Ospina oturuyordu.
Deneyimli.
Kaptanın bu uçak tipinde 1120 saat uçuş tecrübesi vardı. Yardımcı pilot koltuğunda ise sadece 21 yaşındaki fakat genç yaşına rağmen 1350 saat uçuş tecrübesine sahip David Munoz oturuyordu.
Genç pilotun bu uçak tipinde 860 saat uçuş tecrübesi vardı. 21 yaş bazılarınızın kulağına oldukça küçük gelse de farklı ülkelerde pilotluk yaşı değişiklik gösterebiliyor. Genç pilot yaşına rağmen küçümsenemeyecek tecrübeye sahipti.
Tabii lan, 21 yaşında kaç bin saat yapmış çocuk ya, 1600 müydü?
Pilotlar kalkış için hazır olsalar da şirket maddi sıkıntılar çektiğinden uçağın yakıt ücretini ödeyememişti. Ödenemeyen yakıt yüzünden uçuş 2 saat rötar yaptı.
Allah Allah. Şirket bir de pilotlara 6 aydır ödeme de yapmıyor. Adamlar zaten batmış oğlum, bu ne?
İşin daha da tuhaf yanı şirket pilotlara son 6 aydır ödeme yapmamıştı. Pilotlar şirketten ayrılırlarsa ödemelerini alamamaktan, kıdemlerinin düşmesinden ve yeni bir iş bulamamaktan çekiniyordu. Bu durum uçuş ekibinin üzerinde ekstra stres yaratsa da az önce saydığım endişelerden dolayı şirkette çalışmaya devam ediyorlardı.
Allah Allah.
Kaptanın tuhaf bir hikayesi vardı. Tecrübeli kaptan uçuşu olmadığı zamanlarda kendi işlettiği kafe barda çalışıyordu. Geçim derdine düşen pilotlar iki iş yaptığından yeterince dinlenemiyordu. Tabi bu durum onların aile ve sosyal hayatlarını etkiliyordu. Pilotlar
Abi adam pilot ama çektiği derde bak la.
havaalanına erkenden gidip uçuş hazırlıklarını yapmıştı. Uçağın bakım kayıtlarını incelediler. Ne kadar yakıt almaları gerektiğinin hesabını yaptılar. Rotaları boyunca fırtına yüklü bulutlar bulunuyor. Onları çok da iyi bir hava beklemiyordu. Kaptan performans hesabını yaptı. Maksimum kalkış ağırlıklarını 67 ton olarak hesapladı. Bu da neredeyse kalkış için sınırda olduklarını gösteriyordu. Uçağa maksimum kapasitede yolcu alımı yapılmıştı. Ek koltuklar bile doluydu. Şirket yakıt ücretini ödedikten sonra araç yakıt yüklemek için uçağa yanaştı. Uçağı hazırlamak için erkenden gelen pilotlar yakıt ücretini bekleyince bekleme süreleri 3 saate aşmıştı. Saatler gece 12.40'ı gösteriyordu. Pilotlar
Dönen mevzuya bak ve kimsenin de haberi yok bundan ha. Lıskılık abone olmuş 5. ay hoş geldin.
uçaktaki hazırlıklarını tamamladılar. Kontrollerini yaptılar ve kapılar kapandı. Kontrolörle temasa geçerek geriye itiş ve motor çalıştırma talimatı istediler. Kontrolör onaylayınca pushback aracı uçağın geriye itişine başladı. Aktif olan 2-1 pisti için taksiye başladılar. Pist uzunluğu 3050 metreydi. Uçak her ne kadar ağır olsa da bu değer kalkış koşulları için yeterli bir mesafeydi. Piste girip ışıklarını açtılar. Pistte hizalandıktan sonra kaptan gaz kollarını açtı. Uçak pistte ivmelenmeye başladı. Her şey oldukça normal ilerliyordu. Hava sakindi. Uçak tekerlerini pistten keserek irtifa kazanmaya başladı. Hava sakin olduğu için kaptan otopilotu hemen devreye sokmayarak inisiyatif aldı ve bir süre manuel uçuş gerçekleştirdi.
Tamam çok iyi.
9000 fite kadar manuel olarak uçtuktan sonra otopilotu devreye soktu. Kontrolör maksimum irtifaları olan 31.000 fite kadar tırmanışa serbest olduklarını söyledi.
Tamam.
MD-82 uçağının izin verilen maksimum seyir irtifası 37.000 fit olarak verilmişti. Uçakların yüksekten uçmak için birçok geçerli sebebi bulunmaktadır. Yüksek irtifalarda türbülans gibi hava aktivitelerine daha az rastlanır. Yukarı Çıktıkça havanın yoğunluğu azalır. Kabaca hava incelir. Bunun sonucunda daha az sürtünme elde edilerek yakıttan ciddi şekilde tasarruf sağlanır. Ayrıca yüksek irtifada düşen sıcaklıkta motorlar daha verimli çalışır. Negatif olarak ise yoğunluğun düşmesiyle motorlara giren hava miktarı azalacağından motorlar daha az itiş gücü üretir. Daha az itki üretse bile sürtünmenin az olması sebebiyle yüksek irtifalarda daha yüksek hızlarda uçulmaktadır. Uçuş operasyonlarında ağırlığa bağlı olarak maksimum seyir irtifası değişir. Bu uçuşta da uçak oldukça dolu olduğu için düz uçuş irtifaları başlangıçta 34.000 fit olarak verilmişti. Fakat hava koşulları kötüydü. Bu yüzden kanatların ve motorların buzlanma ihtimaline karşı anti-icing buz önleyici sistemin çalıştırılması gerekiyordu. Sistemin çalışması da motor performansını düşüreceğinden maksimum düz uçuş irtifaları 31.000 fit olarak limitlenmişti.
Okey, tamam, şu an her şey gayet dört dörtlük ilerliyor değil mi?
Videonun devamında buz önleyici bu sistemlerden ve performansı nasıl etkilediğinden daha detaylı bahsedeceğiz. Uçuşun 3 saat sürmesi planlanıyordu ve rota boyunca fırtına yüklü bulutlar bulunuyordu. 31.000 fite yükselirken hava sıcaklığı yavaş yavaş düşüyordu. Buzlanma önleyici sistemleri çalıştırdılar. Pilotlar bir miktar yakıt yakıp hafifleyene kadar kruz irtifalarını 31.000 fitte tutmaları gerekiyordu ve başlangıçta bu durumun farkındalardı. Buz önleyici sistemler açık olduğu için uçak daha yüksek bir irtifada tutunamayacaktı. Pilotlar 31.000 fite sorunsuz şekilde tırmandı. Kalkıştan itibaren 40 dakika geçti. Önlerine çıkan fırtınalı bulutlardan kaçınmak için kontrolörden sola doğru kaçınma istediler. Rotalarından hafif sola saparak
37.000 olmasının nedeni uçak parçalarının bozulmasına veya basınçtan kaynaklı olumsuz sonuçlara yol alabilir Mert'cim. Bu da bilgi olsun hepinize. Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Mirhat.
bulutun etrafından dolaşmayı planladılar. Bu aşamada yaşayacakları sorunun ilk adımı atıldı.
Pilot musun?
Kaptan motor ve kanat buz önleme sistemi açık olduğu halde 33.000 fit irtifaya tırmanış talep etti. Buluttan kaçınmak için bir çözüm arıyordu. Fakat uçaktaki koltukların hepsi doluydu. Yani ağırlıkları o irtifa için hala fazlaydı. Yeterince yakıt yakmamışlardı. Kaptan maksimum kalkış ağırlığında kalktıklarını o anda düşünemeyip 33.000 fite tırmanış talep etmişti. Veya kaptan uçağın performansı konusunda yeterince tecrübe sahibi değildi.
Ha, çıkmak istedi bir de.
Bu uçuş seviyesinde oldukça dikkatli olmaları gerekiyordu.
Allah Allah.
Kaptanın bu kararı neden verdiğini kimse tam olarak bilemeyecekti. Fakat araştırmacılar kötü hava şartlarından kaçınma amacıyla kaptanın biraz daha tırmanmak istediğini düşündü. Hava trafik kontrolörü uçağın o durumunda maksimum çıkabileceği irtifayı bilmediği için ve radarındaki hava aktivitesini gördüğü için kaptana 33.000 fite tırmanışı serbest kıldı. Pilotlar uçağa climb modda 75 Mach yani ses hızının %75'ini koruyacak şekilde tırmanış talimatı verdi. Bu durumda uçağın öncelikli amacı bu hızı korumak, ardından burun açısını arttırarak istenilen irtifaya gitmekti.
Ama ağırlıktan dolayı o hızı koruyamayacak değil mi?
Uçak 32.300 fite kadar başarılı şekilde tırmandı. Fakat yüksek irtifada motor takati yetmediği için bir yerden sonra burun açısını indirerek hızı korumaya devam etti. Pilot bu sefer uçağı zorlayarak tırmanış modunu değiştirdi ve dakikada 500 fit yükselecek şekilde uçağa talimat verdi. Bu modda ise uçak öncelikli olarak girilen yükselme oranını tutmaya çalışacağı için uçağın hızı yavaş yavaş düştü. Pilotlar hızın yavaş yavaş düşmesini göz ardı etti. Yaklaşık yarım dakika sonra kaptan hızın girdikleri değerden çok daha düşük olduğunu görünce yardımcı pilotu uyardı. Motorun ve yüzeyin buz önleyici sistemini kapatmasını istedi.
Hayda. Buz tutacak ha.
Videonun başında da söylediğim gibi kaptan motorun daha fazla itiş gücü üretmesi için bu hamleyi yapmıştı. Uçak 33.000 fite tırmanmayı başarmıştı. Fakat başlangıçta girdikleri 0.75 Mach hızı 0.70'e düşmüştü.
Abone modu azıcık açalım ya. Sabonni off. İyi seyirler arkadaşlar.
Hızları daha da azalma eğilimindeydi. Yardımcı pilot motor buzlanma önleyici sistemi kapatınca tekrardan uçak hafif hızlanmaya başlamıştı. Fakat yeterli değildi. Pilotlar hızın istenilen değerde olmadığını görmüştü. Yine de durumdan endişe duymamışlardı. Çünkü uçak tekrardan yavaş yavaş hızlanma eğilimi gösteriyordu. Uçak yavaş yavaş hız kazanmaya devam ederken yardımcı pilot kaptana tuvalete gideceğini söyleyerek kokpitten çıktı.
Ama buz tutacak.
Pilotlar uçağın performansının limitlerinde uçtuğundan haberdar değildi. Bu yüzden yardımcı pilot rahat bir şekilde kokpitten çıkmıştı. Kaptan bu aşamada motorları düz uçuş takatine getirdi.
Hayda.
Yani motorlar maksimum performansın biraz daha altında çalışacaktı. Zaten o seviyede maksimum performansı da zor tutunuyorlardı. Bir de üstüne buzlanma önleyici sistemleri açınca uçak o irtifayı tutabilecek itiş gücünü üretemedi.
İyice düşecek.
Bu anlattıklarım çok büyük bir sorun gibi görünse de 2000 fit aşağıya inip 31.000 fitte uçmaları halinde herhangi bir sorun yaşanmayacaktı. Buzlanma önleyiciler açıkken uçmaları gereken irtifanın 2000 fit üzerindeydiler.
Ha.
Buzlanma önleyicilerin açık olması nedeniyle daha az itiş gücü üreten uçağın hızı tekrardan yavaş yavaş düşmeye başladı.
İndir baba, indir ya.
Başlangıçta yavaş yavaş hız kaybetmeye başladılar. Fakat her geçen dakika daha da fazla hız kaybediyorlardı. Uçak hız kaybettikçe irtifada tutunmak için burun açısını arttırıyordu. Bunun mantığına kısaca bir değinelim. Pilotların yaşadığı durum
Yani bu arttırdıkça alacak, en sonunda bir yerde wow diyecek, hız kesilecek, düşecek mi direkt?
üzerinden olaya bir bakalım. Kaldırma kuvveti formülünü düşünecek olursak 1 bölü 2 CL rho V kare S. Buradan da anlaşılacağı üzere kaldırma kuvveti hızın karesiyle doğru orantılıdır. Bu uçuşta hız düştüğü için uçağın oluşturacağı lift yani kaldırma kuvveti azalmaya başladı. Fakat otopilotun modundan dolayı uçak o irtifayı korumaya çalışacak.
Yükseltecek o zaman.
Bu yüzden lifti sabit tutmak için uçağın hücum açısına bağlı değerin artması gerekti. Yani hız düştükçe uçak lift üretmek için hücum açısını arttırmaya başladı. Burun yukarı kalktıkça uçakta daha fazla sürtünme oluşmaya başlıyor ve uçak daha fazla yavaşlıyordu.
Yavaşlayacak oldukça.
Yavaşlayan uçağın burun açısı da daha fazla artıyordu. Pilotun yapması gereken tek şey uçağın burnunu aşağıya vererek hız kazanmaya çalışmaktı.
Burada da basit bir fizik kuralından bahsedecek olursak uçağın kabaca potansiyel enerjisini
Ya gerek yok babacım işte, ben size anlatayım ya. Şöyle gittikçe daha fazla sürtünme olduğu için adam iyice hız kaybediyor, iyice hız kaybediyor, iyice hız kaybediyor, iyice hız kaybediyor. Eğer şöyle yaparsa aşağı doğru gidecek, oradan hızlanacak, hızlanacak, sonra tak düzleyecek, devam edecek. Ama bu adam bunu yapamadığı için yavaşlayıp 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 stall. Stall değil mi? Bunun adı stall.
yani yüksekliğini irtifa vererek kinetik enerjiye yani hıza dönüştürmesi gerekiyordu. Böylelikle hız kazanarak yeterli kaldırma kuvveti oluşturabilecekti. Stall kavramı da tam olarak buradan çıkıyor. Uçağın yeterli kaldırma kuvveti oluşturamaması sonucu havada tutunamamasına stall denir. Stall'a girme ihtimalinde de hıza sahip olamayan uçak gökyüzünden bir taş parçası gibi düşecektir. Olaya geri dönecek olursak, hız yavaş yavaş düşerken pilotlar habersiz şekilde yemek servisine odaklanmıştı.
Pat diye gider.
Uçak her geçen saniye hız kaybediyor, pilotlar duruma müdahale etmiyordu. Hız kaybeden uçak tutunmak için burun açısını
Adam orada menemen mi yiyor yani?
yavaş yavaş arttırıyordu. Bunun dışında bir başka etken de burun açısı artan uçağın motorlarına yeterince hava girememesiydi. Uçak motorları içerisine giren hava sayesinde itki üretir. Uçağın burun açısı arttıkça açıdan dolayı motorlara girecek hava molekülü sayısı da azalacağından
Ben size söyleyeyim, bunlar pat diye yere düşecekler. Allah korusun da.
motorlar daha az performansla çalışmaya başlamıştı. Kaptan bir noktada hava hızının azaldığını fark etti. Fakat bunun sebebinin buzlanma olduğunu düşünerek yardımcısına hiç buz görüyor musun diye sordu. Yardımcı pilot hayır diye yanıt verdi. Uçağın burun açısı yaklaşık 6 derecelere kadar çıktı. Bu açı olması gerekenden fazlaydı ve hız kaybı devam ediyordu. Kaptan dışarı bakarak hava çok kötü diye seslendi. Hala yaşadıkları hız kaybının hava durumundan kaynaklandığını
Yine mi yükselecek? Yapma.
düşünüyordu. Diğer yolcu uçaklarında uçak yeterince kaldırma kuvveti üretemeyip stola girdiğinde sistem otomatik olarak otopilottan çıkarken MD-80 uçaklarında bu durum böyle değildi. Uçak otopilottan çıkmıyor ve burnu yukarıda tutmaya devam ediyordu. McDonnell Douglas firmasını satın alan Boeing bu durumu güvenlik açığı olarak nitelendirdi ve bir bülten yayınlayarak MD-80 uçağı pilotlarını uyardı. Bu uçuş ekibinin bu bültenden haberdar olup olmadığı bilinmiyordu.
Kesin bunların haberi de yok bundan ya.
Uçağın stola girmesi ihtimalinde pilotların manuel olarak otopilottan çıkıp stoldan çıkış manevrasını gerçekleştirmeleri gerekiyordu. Yaklaşık 8 dakika boyunca yavaş yavaş hız kaybettikten sonra pilotlardan biri sorunu fark ederek gaz kollarını manuel olarak itti.
Heh.
Fakat her şey için geç kalınmıştı. Hızları düşmeye devam etti.
İndir uçağı aşağıya şöyle. Topla devam et kardeşim.
Yardımcı pilot uçuş seviyesi 310'a inmek için kontrolöre bağlandı. Ki bu onlar için oldukça doğru bir karardı. Uçağın burun açısı 7 dereceye geçmişti. Bu da oldukça yüksek bir değerdi ve hızları da düşüktü. Kaptan hızın düşmesiyle otopilottan çıktı. Manuel uçuşa geçti. Kaptanın burun aşağı vererek hız kazanması lazımdı. Fakat kaptan açıyı azaltıp hız kazanmak yerine uçağın burun açısını yukarıda tuttu.
Burun açısını sabit tutunca uçak hız kazanamadan alçalmaya başladı. Yani onlar için hiçbir şey değişmemişti. Buradaki kritik nokta burun açısını azaltarak hız kazanmaktı. Yani kritik faktör hızlarıydı. Çünkü hızlarını o irtifalarda o şekilde arttırmak oldukça zordu. Kaptan oldukça büyük bir hata yapmıştı. Durumun nedenli kritik olduğunu hala fark etmemişlerdi. Yaklaşık bir dakika boyunca yavaş yavaş irtifa vermişler ve hızı toparlayamamışlardı.
Görmüyor musun pilot baba, görmüyor musun orada gidiyor ya.
31.000 fite geldiklerinde kaptan uçağın yaptığı gibi tekrardan burnu yukarı kaldırdı. Bardağı taşıran son damla da bu hamleydi. Stola gireceklerini uyarmak için lövye titremeye başladı. Havacılıkta bu sisteme stick shaker denmektedir.
Stick shaker.
Stick shaker
Stick shaker, stick shaker, stick shaker, stall, stall, stall.
devreye girdikten hemen sonra uçak stall stall diye sesli şekilde ikaz vermeye başladı.
Ha. En korkunç ses. Bunun sesi var ya, çok korkunç arkadaşlar. Stall'un bak size sesini dinleteyim.
Stall, stall. Stall, stall. Stall, stall.
Altıma sıçarım böyle bir şey duysam var ya. <laughs> Altıma sıçarım.
Uçak tutunamayınca titremeye başladı. Yolcuların ne yaşandığından haberi yoktu. Kokpit içerisinde titreşim hissediliyor, her yerden farklı bir uyarı sesi geliyordu. Yardımcı pilot, "Stola giriyoruz kaptan, stola gidiyoruz" diye seslendi. Yardımcı pilotun uyarısı üzerine kaptan stoldan çıkış manevrasını uygulayıp burun aşağı verseydi hiçbir sorun yaşanmayacaktı.
Yapmıyor mu onu da?
Çünkü hala irtifaları vardı. Fakat kaptan yardımcı pilotun ikazını dinlemedi. Yardımcı pilot kaptanın yanlış hamle yaptığını görüyor fakat müdahalede bulunmuyordu. Kaptan yardımcı pilota kontrolöre 29.000 fite alçalmaya devam ettiğimizi söyle diye talimat verdi. Kaptan bunu söylerken hızla irtifa veren uçak zaten 29.000 fite alçalmıştı. Bunun yerine yardımcı pilot 24.000 fite alçalış talep etti. Kaptan her iki motorumuzu kaybettiğimizi de söyle diye ekledi. Fakat böyle bir şey yaşanmamıştı.
Ne? Deli lan bu.
Hala her iki motor da çalışıyor haldeydi. Sadece motorlara uçağın burun açısının yüksek olması sebebiyle yeterli hava girişi olmadığı için motorlar itiş üretemiyordu.
Şöyle olduğu için.
Motor arızası yaşadığını düşünen kaptanın tüm odağı motor göstergelerindeydi. Sesli ve görsel uyarılar, pilotların yaşadığı yorgunluk kaptanın hatayı tespit etmesini zorlaştırıyordu. Dönü alamayan motorlar bir süre sonra stola girerek gerçekten durdu. Bu sefer her iki motoru da kaptanın düşündüğü gibi gerçekten kaybettiler. Kaptanın hala uçağın burnunu geriye çekiyor olması uçağın stoldan çıkamamasına sebep oluyordu. Kaptanı uyaran çok fazla uyarı olmasına rağmen buna yardımcı pilot da dahil kaptan sadece motor göstergelerine odaklanmıştı.
Allah Allah. Adamın nutku tutulmuş derler ya.
Kaptanın inkapasite olduğu, durumsal farkındalığını kaybettiği aşikardı. Burada yardımcı pilotun devreye girerek kontrolleri devralması gerekirdi. Fakat o da görevini etkili şekilde yapamamıştı.
Uçak o andan itibaren gökyüzünden bir taş gibi düşmeye başladı. Dakikada 7000 fit veriyorlardı. Ve bu hızla alçalmaya devam ederlerse
<gasps> 3-4 dakikaya ölürler.
2,5 dakika içerisinde yere düşeceklerdi. Hava trafik kontrolörü alçaldıkları irtifanın kaptanın kararında olduğunu, yani istedikleri irtifayı alçalabileceklerini söyledi. Kaptan yardımcısına minimum en route altitude ne diye sordu. Bu değer pilotların güvenli şekilde uçuş gerçekleştirebilecekleri, dağ gibi yüksek manialardan emniyetli şekilde geçebilecekleri minimum irtifayı verir.
Minimum emret altitude 8000.
Dakikada 7000 fit alçalan uçağın alçalış oranı dakikada 12.000 fite kadar çıktı. Bu da saniyeler içerisinde uçağın düşeceğinin habercisiydi. Çıkılması çok zor bir durumun içerisine giriyorlardı. Pilotlardan biri son dakikada otomatik gaz sistemini devre dışı bırakarak gaz kollarını açtı. Fakat kaptan hala kontrol kolunu geriye çektiği için bu
Hala yukarı çekiyor adam ya.
müdahale de işe yaramadı. Kaptan yardımcısına 14.000 fitteyiz, kontrolsüz bir şekilde alçalıyoruz diye bağırdı. Yardımcı pilot son saniyelerinde
Bak vur tokadı al işte ya.
kontrolü kaybettiklerini hava trafik kontrolörüne iletti ve bu onlarla kurulan son temas oldu. Yardımcı pilotun son sözü uçakta 152 kişi var ve uçak kontrol altında değil oldu. Bu esnada yolcuların düşüşte olduklarından haberleri yoktu. Pilotların her ikisi de yolculara anons yapmamış, herhangi bir şey belirtmemişti. Uçak sink rate, sink rate uyarısı vermeye başladı.
O ne demek?
Ve daha fazla tutunamayan uçak Venezuela'da bir tarla içerisine düştü.
Abo.
Şimdi ekrana kokpitteki kargaşayı anlatan gerçek ses kayıtları geliyor.
Abo. Çok kötü ya.
Maalesef uçakta bulunan 160 kişinin tamamı çarpma sonucu hayatını kaybetti. Çarpma anındaki düşüş hızları dakikada 12.000 fitti. Bu yüzden enkaza dair geriye uçağın kuyruğu dışında bir şey kalmadı.
Ne diyorsun sen la? Ne diyorsun la sen?
Fitti. Bu yüzden enkaza dair geriye uçağın kuyruğu dışında
Enkaza bak. Hiçbir şey kalmamış oğlum.
bir şey kalmadı. Yaşanan kaza Venezuela'da yaşanan en büyük kaza olarak kayıtlara geçti. Uçağın yere çarptığı anda motorlarının çalışmaya devam ettiği tespit edildi. Yani kaptanın düşündüğü gibi motorlar durmamıştı. Araştırmacılar kazanın pilotların durumsal farkındalıklarını kaybetmelerinden dolayı yaşandığını yazdı. Sürekli düşen hava hızına gerekli yerlerde Müdahale yapılmaması kazanın temel nedeni olarak belirlendi. Fakat bunun dışında yakıt ücretini dahi son dakikada ödeyen, pilotlara 6 aydır ödeme yapmayan ve pilotların diğer mesleklerde çalışmasını ihtiyaç kılan şirket Batı Karayip Hava Yolları da büyük bir etkendi. Şirketin pilotlar üzerinde stres oluşturduğu çok açıktı. Kazaların önemli bir yüzdesini oluşturan CRM eksikliği
Kaptan o pilot tamam, pilotun beyni durmuş da beyninin durmasında da firmanın etkisi de çok büyük arkadaşlar. Tamam, pilotların beyni gerçekten durmuş yani. Yanlış bir sürü hareket yapmışlar. Zincir gibi gitmiş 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 de. Abi düşünsene, adam gün içinde 6-7 saat barda çalışıyor. Adamın zaten ebesi ağlıyor. Bardan çıkıyor, ondan sonra pilotluğa geliyor. Pilotlukta uçağı uçuramadan 4 saat bekliyor. 4 saat bekledikten sonra uçağı kaldırıyor. Yo, ölme babam ölme, bir yandan para alacağım mı? Stres, dert, keder, ailesine mi bakıyor, çoluğuna çocuğuna mı bakıyor?
yani ekip kaynak yönetimi eksikliğinin nedenle önemli bir konu olduğu da bir kere daha anlaşılmış oldu. Yardımcı pilot sorunu doğru tespit etmişti. Hiyerarşik nedenlerden dolayı kaptandan kumandayı devralmamış ve doğru manevrayı uygulamamıştı. Hava hızları yavaş yavaş düşerken tuvalete gitmesi ve hata tespitinde geç kalması da yardımcı pilotun hataları arasında yer aldı. Araştırmacılar pilotların geçmiş uçuş kayıtlarına baktığında her iki pilotun da bu uçak tipi için yeterli eğitim görmediği tespitinde bulundu.
Ha, uçaklar hakkında eğitimleri de yok. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu adamlar normalde farklı bir uçak uçuruyordu kesin. O uçaklardan birinde bir sıkıntı olduğu için bu uçağı verdiler falan. Kesin öyle bir şey var.
Kazadan önce Kolombiya Sivil Havacılık Otoritesi şirketin eksikliklerinden dolayı 45.000 dolar değerinde cezai işlem uyguladığı fakat şirketin bunu karşılayamadığı tespit edildi.
45 bin dolar ne olur lan böyle bir firmaya.
Cezayı ödeyemedikleri halde şirket kapatılmamış, cezanın hafiflemesine gidilmişti.
45 bin doları bile ödeyemiyor ha bir uçak firması.
Yani kazada Kolombiya Sivil Havacılığı da pay sahibiydi. Yaşanan kazadan sonra MD-80 uçakları için güvenlik önlemleri arttırıldı. Kaza sonucu havayolu şirketi büyük bir maddi cezaya çarptırıldı. 1999 yılında operasyona başlayan ve o günlerde zaten ekonomik sıkıntıda olan şirket kısa süre içerisinde iflasını açıkladı.
Batar abi zaten batmış oğlum bu firma. Yoklara oynuyormuş zaten.
Kazada hayatını kaybeden 160 kişinin anısına.
Mekanları cennet olsun da işte abi bir... Yani baba. Ya bu uçak firmalarının falan özellikle çok denetlenmesi gerekiyor ya. Bu harbiden öyle basit bir şey değil, anladın mı? Firma sikmiş atmış, zincirlerde birbirini getirmiş arkadaşlar. Domino taşı gibi işte. Tık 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 bir yerden başlayınca orada da patlak verir abi.
İki tane uçaklarına bakım yapamadıkları için yerde tutuyorlar. 6 aydır maaş veremiyorlar. Uçak yakıtını ödemek için 5-6 saat beklemek zorunda kalıyor. Adamlar batmış, gömenleri olmamış. Ya onu diyorum işte ben de ya. Adamlar zaten batmış. Nasıl yani hani şimdi 6 aydır maaş ödenmeyen bir firmada uçaklarını tamir edemiyor, şey yapamıyor. Bunları niye denetlemesi artmıyor da üzerlerine çökmüyorlar yani? Aslında çökülmeleri lazım. Anladın mı? Adam diyecek ki babacım senin bu kadar borcun var. Sana 45 bin dolar ceza kesmişiz. Çalışanların maaşını vermiyorsun. Uçaklara bakım yapmıyorsun. Seni biz çalıştıramayız kardeşim. Sen bunları ödeyeceksin önce. Senin bunları ödemen lazım. Bir revizyona gitmeniz lazım falan demesi lazım. Ya. Denetim de yok doğru düzgün demek ki. Adam 45 bin doları ödeyemiyor. Maaş ödeyemiyor. Çoktan kapatılması lazım yani. Deli gibi bir denetime girmesi lazım yani, anladın mı? Çok değişik ya. Abi yakıt alamayan uçak firması mı olur? Nasıl uçuş planı yapılabiliyor? Artı olarak havaalanından da uçuş için firma bazında izin alınıyor. Havaalanı bunlara nasıl izin vermiş? Ya onu da bir kılıf uyduruyorlardır ya, işte şundan dolayı bir gecikme var falan filan bir şeyler üfürüyorlardır. Onu üfürür de öncesinde bir sıkıntı var ya. O sıkıntıyı yaşamaları lazım. Şey yakalamaları lazım. Değişik ya. TLC'nin bir program var, onu izleyelim. Ya TLC'nin şu